Hemen de zaten bu videoyu yaptıktan sonra yaklaşık yarım saat sonra yükleyeceğim videoyu hızlıca. Yani bununla da uğraşıyorum arkadaşlar, montaj falan yaparak ancak yaklaşık 15 dakika 20 dakika sonra videoyu koymuş olacağım. Hemen başlamak istiyorum. Çok kısa bir video yapacağım. Görüntüleri az sonra sizlere göstereceğim can dostlarım. Önce şunu söyleyeyim. Gerçekten güzel, başarılı bir uçuş olmuş. Uçak direktman Dominik Cumhuriyeti'ne iner inmez yarışmacılar pilotu alkışlıyor. Alkışladıktan sonra direktman zaten Dominik Cumhuriyeti'ne iniyorlar. Dominik Cumhuriyeti'nden hemen kamyonet onları alıyor. Kamyon ile adaya geçiyorlar arkadaşlar. Adada tabii ki de yaklaşık 350 kişilik bir prodüksiyon onları bekliyor. Prodüksiyonda zaten fotoğraflarda da göreceksiniz arkadaşlar. Büyük bir kalabalık var. Hemen orada kahve mavi içiyorlar işte. Tabii ki de ünlüler takımı yapıyorlar planlarını, neler olacak, neler yapacağız. Hemen yine bir ufak bir kritik yapıyorlar arkadaşlar. Daha sonradan hemen zaten telefonlar toplanıyor. Telefonlar toplandıktan sonra özellikle kamerada göreceksiniz az sonra görüntüde de telefonlar toplanacak arkadaşlar. Toplandıktan sonra zaten daha da kimsenin kimseyle iletişimi olmuyor. Son kez bir paylaşım yaptı az önce Batuhan Karacakaya. Onun görüntüsü de gelecek arkadaşlar. Yani artık son fotoğraflar, son selfie'ler çekilmiş durumda. Ve şu anda yani bu dakikadan itibaren artık kimsenin kimseden haberi yok arkadaşlar Dominik Cumhuriyeti'nde. Çünkü şu anda, tam şu anda ünlüler takımı adasına ulaşmış durumda olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü 15 dakika aynen tam şu anda adadalar, artık yarışma tamamen başladı. İnşallah güzel bir sezon bizi bekliyordur. Yani neler olmuş, neler bitmiş. Tabii ki de giriş, gelişme, sonuç videoları olacak arkadaşlar. Yani yarın mı artık ne zaman gelir bilgiler bize, onu aktarırım sizlere. Şöyle bir gelişme var bugün de. Hemen yarışmacılar birbiriyle tanışıyor. Gönüller, ünlüler takımı birbiriyle tanışıyor. Seremoni yapılıyor. Seremoniden sonra zaten direktman herkes adalarına dağılıyor ve şu anda da herkes olduğu gibi adasında arkadaşlar. Yani şu anda resmen Survivor All Star 2025 başlamış durumda. Tam 1 Ocak'ta başlıyor yarışma, tekrar söyleyelim, zaten biliyorsunuz. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim unutmadan. Batuhan Karacakaya, Barış Murat Yağcı, Adem Kılıççı. Bu üç yarışmacı gerçekten birbiriyle şöyle sarılmış durumda, pozları var. Gerçekten ben şaşırdım. Yani bu üç yarışmacı bu sene birlik beraberlik olarak gerçekten birbirini sırtlayacak gibi düşünüyorum. Çünkü aşırı motive, aşırı arkadaş canlısı başladı bu üç yarışmacı. Adem Kılıççı, Barış Murat Yağcı ve Batuhan Karacakaya. Yani şu anda gözüken şu ki arkadaşlar, bu üç yarışmacı En iyi birbirine uyum sağlayan yarışmacı, yani birbirini benimseyen dost canlısı yarışmacı oldu arkadaşlar. Birbirine sonuna kadar destek olacaklar diye düşünüyorum. Çünkü Survivor öncesinde konuşmuşlardır. Biz üçümüz burada finale gidecek en iyi final adaylarından biriyiz. Üçü konuşmuştur ve üçü de bence Survivor'ın sonuna kadar öyle gitmeye çalışacak. Yani tabii ki de arada sıkıntı olacaktır. Bunu da biliyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Bilgiler geldikçe sizlerle paylaşacağım. Ama şu anda hemen görüntülere geçmek istiyorum. Görüntülere bir bakalım arkadaşlar. Görüntülerden sonra tekrardan sizlerleyiz. Evet can dostlarım, görüntüleri gördünüz. Ya birçok görüntü var aslında elimizde ama hepsini de veremiyoruz. Biliyorsunuz ki telif hakları dolayısıyla bazı videoları veremiyoruz. Acun Medya telif atıyor. Kanal kapanabiliyor. Yani tabii ki de biz de Acun Medya'yla bir sorun yaşamak istemiyoruz. Çünkü kendilerini her zaman olduğu gibi söylüyorum, çok seviyoruz. Şu var, fotoğraf koyabiliyoruz. Bunda sıkıntı yok ama video falan koyamıyoruz arkadaşlar. Telif hakkından dolayı kanal cezaya giriyor. Hem ceza geliyor hem kanal kapanıyor. Gerçekten bu durumlar sıkıntılı. O yüzden elimizdeki bazı videoları veremiyoruz ama şöyle bir şey yapacağım ben. Yani bunları fotoğraf haline getirip sizlere vereceğim. Az önce olduğu gibi fotoğrafları vereceğim arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Sadece sizlerden tek istediğimiz kanalımıza ücretsiz bir şekilde bedava abone olmak, aşağıdan abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Ve tabii ki de yorum atmanız arkadaşlar. Yorum çok önemli. Daha fazla Survivor severin karşısına çıkmamız için yorum atmanız da bir o kadar önemli can dostlarım. Peki diyeceksiniz ki Gönüller takımı ne durumda? Gönüller takımının videosunu yarın yapacağım. Ama şu an tek bildiğim bir şey var. İpucu olarak onu da söyleyeyim. Yarışmacılar şu anda Yedekler Adası'nda da var. Yani Yedekler Adası'nda zaten bunun olacağını söylemiştim birkaç video öncesinde. Yedekler Adası'nda yarışmacılar da orada da yarışıyor arkadaşlar. Yarıştıklarında yeni adaya, yani Gönüller takımına katılacak isimler olacak. Bu isimler gerçekten bence reytingi arttıracak isimler olacaktır. Yani çünkü biliyorsunuz ki fragman öncesinde hiç beğenilmedi yarışmacılar seyirci tarafından. Seyirci hiç beğenmedi. Sosyal medyada eleştiriler vardı. Bu sene çok kötü kadrolar diye. Ama Gönüller takımından reytingi artıracak böyle işte Taner Tolga Tarlacı, Yasin gibi falan filan o tarz yarışmacılardan biri gelecektir elbet ki. Yani ona yardım edilecektir. Çünkü bu diyecekler potansiyeli var. Reytingleri arttırabilir. O yüzden bunu kesinlikle alalım veya buna Yardım edecek bir oyun yapalım tarzında destek olacaktır ekip. Evet arkadaşlar, yarınki video bu şekilde olacak. Yani gönüllere yakın bir video olacak yarın. Bugün sadece bu görüntüleri paylaştık. Videolar var. Onları son dakika sildik. Veremiyoruz maalesef telif hakları dolayısıyla. Ama tabii ki geçen sene olduğu gibi sizlere en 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 özel bilgileri, özel görüntüleri vermeye çalışacağız. Şu anda mail trafiği yapıyoruz. İzin